Toplum sürecinde nöroçeşitliler ve eşit yurttaşlık çalıştayı sanırım Türkiye'de ve bölgede ilk kez gerçekleşiyor. Bu anlamıyla ben bu çalışmayı gerçekleştiren, toplumda en ihtiyaç duyduğumuz, farkındalık yaratmamız gereken bir konuda bizleri bu konuda farkında olmaya iten ve hep birlikte oluşturan siz değerli arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ev sahipliğinden dolayı da Amed Büyükşehir Belediye'mizi canı gönülden kutluyorum. Gerçekten tarihi bir çalışma, çok önemli bir çalışma. Bu çalışmaya da partimiz adına, yerel yönetimler adına ev sahipliği yapmış olduğu için de ve Amed Belediyesi'ne yakışan bir çalışma olması dolayımıyla kendilerini yürekten kutluyorum. Değerli arkadaşlar, bizler bugün burada sadece bir çalıştay yapmayacağız. Bugün burada Türkiye'nin uzun zamandır konuşmaktan kaçındığı, görmezden geldiği, ötekileştirdiği, ötekileştirdikçe de sorunlarının gittikçe ağırlaştığı bir hak mücadelesini konuşacağız. Engelli yurttaşların onurlu bir yaşam hakkı için her şeyden önce mevcut engellilik kültürünün dönüşmesi gerekiyor. Ülkemizde engellilik konusu DEM Parti Engelliler Manifestosu açıklanana kadar eşit yurttaşlık bağlamında tartışılmamıştır. Bu çok önemli. Bunun altını özellikle çizmek isteriz. Bu kıymetli çalışmayı hazırlayan Engelliler Komisyonumuza ve komisyonumuzun eş sözcüsü sevgili Hatice Betül Çelebi'ye ve bu çalışmada emek veren bütün yol arkadaşlarımıza sunuyorum. Yapmış olduğu çalışmalarla partimizde gerçek anlamda büyük bir farkındalık oluşmaya başladı. Ama yeterli midir? Hayır. Yaşamın her alanında eksikliklerle karşılaştığımız aşikar. Çünkü bu anlamda bir farkındalık çalışması, bir bilinç yükseltme çalışması ne yazık ki yeterli ölçüde yapılmıyor. Ama bu anlamıyla partimizin komisyonunun başlatmış olduğu bu çalışma hem biz partililere hem de bütün toplumda engellilerin yaşamları, bu konudaki farkındalık, sağlamcı ideolojiyle hesaplaşma bakımından çok önemli adımlar attırmaktadır bizlere. Ve bir kez daha tekrar ediyorum, DEM Parti Engellilik Manifestosu sadece bir politika belgesi değildir.
Türkiye'de yıllardır tıbbi modele sıkıştırılmış, acıma ve yardım ilişkisine hapsedilmiş, engellilik algısını kökten değiştiren yeni bir toplumsal sözleşmenin çağrısıdır. Toplumsal barışı konuştuğumuz bu günlerde on milyon engelli yurttaşı ve ailelerini gören bir yerden hareket etmek zorundayız. Manifestomuz engelliliği bireyin kusuru olarak değil, toplumsal örgütlenmenin eksikliği olarak tanımlayarak sağlamcı ideolojiyi reddeden, farklılıkları zenginlik olarak kabul eden, denkleştirme ilkesini temel alan, özgürlükçü, demokratik ve eşitlikçi bir paradigmayı sunuyor. Engelli yurttaşları yaşamları ve hakları üzerinde temel özne olarak gören politikamız, yerel yönetimlerden kamusal politikalara, dildar gençliğini yapıyor. Demokratik katılımı, eşit yurttaşlığı, engellilik mücadelesinin tam da merkezine yerleştiriyor. Bizler bu manifestonun perspektifiyle hareket ederek Amed'de, Diyarbakır'da, Van ve Mardin Büyükşehir Belediyelerimizde engelli ve yaşlı hizmetleri daire başkanlığını kurduk. Ve daha önce verilmemiş hizmetler belediyelerimiz tarafından verilmeye başlandı. Yani tüm belediyelerimiz için engellilik tutum belgesini de hayata geçirmeye çalışıyoruz. Ve bu sürece nasıl yaklaşılması gerektiği ile ilgili de güçlü bir yönetmelik hazırladık. Yerel yönetimlerimiz bu yönetmelik çerçevesinde de çeşitli çalışmalar yürütüyor. Bu yönüyle manifestomuz bugünkü çalıştayın ve hem de önümüzdeki yıllarda aynı zamanda politik anlamdaki yol haritamızın da ta kendisidir. Bugün yapılacak olan barış ve demokratik toplum sürecinde nöroçeşitlilik ve eşit yurttaşlık çalıştayı Türkiye'de bu bağlamda ilk kez gerçekleşiyor. İlk kez otistik bireyler, anneler, babalar, uzmanlar, aktivistler, yerel yönetimlerle aynı masada bilgi ve deneyim paylaşacaklar. Bu çok önemli gerçekten. Bugünün sonunda ulaşacağımız sonuç ve öneriler otistikler başta olmak üzere nöroçeşitlilik politikalarımızı belirleyecek ve aynı zamanda bu politikamızla mücadele hattımızı hep birlikte güçlendirmeye çalışacağız. Bu nedenle bu çalıştay bizim için sadece bir etkinlik değil, tüm engelliler için yeni, eşitçe, adil bir yaşamın mümkün olduğunu ve yeni bir yaşamı birlikte kurabileceğimizin iradesini ortaya koymaktır aynı zamanda.
Bu ülkede engellilik, nöroçeşitlilik hala bir yardım alanı, acınacak bir durum ve bir tıbbi kusur olarak görülmektedir ne yazık ki. Biz bu yaklaşımı kökten reddediyoruz. Sorun bireyde ve bedende değil, sorunun kaynağı toplumun, devletin ve dolayısıyla kamu hizmetinin örgütlenme biçimindedir. Yani toplumun, devletin, resmi ideolojinin algısının ta kendisindedir. Bu eşitsizlik sağlamcı ideolojide uygulanan politikalardan ciddi anlamda beslenmektedir. Engellilik bir eksiklik ya da bir kusur değil, bir toplumsal kimlik ve bir varoluştur. Toplumsal barışın, dayanışmanın, erişilebilir bir yaşamın, demokrasinin kurumsallaştığı bir yerde bu sağlamcılığa, eşitsizliğe asla yer verilmemelidir. Tam da bu nedenle tüm engellileri ve bugünkü bağlamda nöroçeşitli bireyleri özne olduğu bir politik hattın örülmesi şarttır. Değerli engelli yoldaşlarım, değerli Türkiye yurttaşları, bakın barış olmadan demokratik erişim olamaz. Barış olmadan eşit yurttaşlıktan bahsetmek mümkün değildir. Barış olmadan özgür bir yaşamdan bahsetmek mümkün değildir. Barış ve nöroçeşitlilik neden aynı cümlenin içinde kullanmayı tercih ediyoruz bizler? Çünkü biliyoruz ki savaşın da, çatışmanın da, şiddetin de, belirsizliğin de, depremin de, ekonomik krizin de, yoksulluğun da en ağır yükünü engelliler yaşıyor. Nöroçeşitli bireyler ve aileleri bunun en ağır bedelini ödüyor. Bölgemizde yaşanan savaşların, mayınlı alanların, toplu, toplum katliama, topluma yönelik katliam girişimlerinin yüz binlerce insanımızı engelli bıraktığını biliyoruz. Bugün Türkiye'de yüz yılı aşkındır devam eden bir sorun var. Kürt sorunu. Kürt sorunu yaklaşık kırk yılı aşkın bir süredir bu ülkede çatışmanın çatışmanın ne yazık ki merkezinde. Ve bizler Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemle çözülmesini talep ederken, savaşların bitmesi, çatışmanın bitmesi, bombaların patlamaması, güvenlikçi politikalardan uzaklaşılması ve Türkiye'deki başta bütçe olmak üzere ekonomik paylaşımların bu anlamıyla bütçeye değil, engelli yurttaşlarımıza, yoksullara, işsizlere, emekçilere ve kadınlara yönlendirilmesi için çok ciddi bir mücadele yürüttük. Bu mücadeleyi yürütmeye de devam ediyoruz. Bakın savaş ve güvenlik politikaları çerçevesinde halkın bütçesi ne yazık ki sosyal çocuklar ödüyor, gençler ödüyor, yetişkinler ödüyor ama en çok da engellilerin bunun bedelini ödediğini aklımızdan hiçbir zaman çıkarmamalıyız. Ve sevgili kadınlar, bakın sağlamcı ideoloji saldırgan bir ideolojidir. Ve bunun bundan en fazla olumsuz olarak etkilenen engelli kadınlardır. Engelli kadınlar çoklu ve derin bir ayrışmayla karşı karşıya kalıyorlar. Hem cins ayrımcılığı hem engellilik birleştiğini düşünün. O ayrımcılığın, o ötekileştirilmenin, o yok sayılmanın kadınlar, engelli kadınlar için ne kadar derin olduğunu hepimiz tahmin edebiliyoruz. Yaşayan kadınlar da bunları içimizden en iyi bilenlerdir. Sağlamcı ideoloji, cinsiyetçilik, ırkçılık gibi söylemlerde ve eylemlerde inşa edilen bir ideolojidir. Engelsizin engelli üzerindeki tahakkümü kurması kabul edilemez. Hele ki engelli birey bir kadınsa bu tahakkümün katlanarak arttığının hepimiz farkındayız. Sağlamcı ideoloji engellilerin temel haklarına ve bedenine sistematik bir ideolojiyi besleyen, rejimi besleyen bir varlıktır. Bunu kabul etmiyoruz. Bakın daha geçen gün Manisa'da otistik bir öğrenciye idareci tarafından yapılan saldırı ve bu saldırıyla ilgili yapılan açıklamalarda velilerin açıklamaları, toplumun ve iktidarın bu konuya yaklaşımları gerçekten irdelenmesi, üzerinde yoğunca değerlendirme yapılması gereken bir konu. Bakım evlerinde, okullarda ve yaşamın birçok alanında engellilere yönelik şiddet olanca şiddetiyle ne yazık ki devam ediyor. Eğitim, sağlık, tüm kurumsal hizmetlerin altyapısını ranttan ve sermayeden yana kuruyorlar. Ve bakın şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türkiye'nin iki bin yirmi altı bütçesi görüşülüyor. Bu bütçenin görüşmeleri komisyon aşamasında ama son günlerine de yaklaştı. Aralık ayında on dört gün devam edecek bütçe görüşmeleri genel kurula gelecek ve iki bin yirmi altının bütçesi kesinleşecek. Ve iki bin yirmi altı bütçesinde engellilere ayrılan pay sadece bir nokta iki. Yani on milyon engelliye ve ailesine reva görülen budur. Komisyon aşamasında gerekse genel kurulda her zaman olduğu gibi buna karşı çıkacağız, çıkmaya devam edeceğiz. Ve buradan bu çalıştaydan somut talebimizi bir kez daha bütün Türkiye kamuoyunun, bütün engelli yurttaşlarımızın duymasını isteriz. bir nokta ikilik bir bütçe ayrımını asla kabul etmiyoruz. Engellilere dönük ciddi anlamda ve yeter ölçekte bir bütçenin ayrılmasının şart olduğunu çiziyoruz. Engellilerin çok ciddi bir istihdam sorunu var. Bununla ilgili devletin belirlemiş olduğu kamusal anlamda kotalar olmasına rağmen yeterince uygulanmadığını, o kotaların da son derece eksik ve yetersiz olduğunun altını çizmek isteriz. Ve bir kez daha şunu belirtmeliyim ki, mutlaka her yıl en az yirmi bin engellinin resmi ataması gerçekleşmelidir. Erişilebilirlik mevzuat iki bin yirmi beş yılından bugüne kadar, e, yılından bu yana hiçbir şekilde uygulanmadı, uygulanmıyor. Ve Türkiye Birleşmiş Milletler Engelliler Sözleşmesi'ne imza atmış olmasına rağmen bunun gerekliliklerini yerine getirmemedeki ısrarını ettiriyor. Bu yılda bunların derhal yaşama geçmesi için sunduğumuz bütçe önerileri ne yazık ki A K P ve M H P'nin oylarıyla reddedildi. Bizler Kürt sorununun çözümü ve Türkiye'nin demokratikleşmesi temelinde eşit yurttaşlığı savunduğumuz gibi engellilerin de geç kalınmış, yaşama geçirilmemiş tüm haklarının gerçek bir toplumsal barış içinde yaşam bulmasını gerekli görüyor ve bunun mücadelesini vermeye devam edeceğiz. Sadece bir politik talep olarak ele alınmamalı. Barış talebimiz bir eşitlik talebidir, bir hak talebidir ve bunun mücadelesidir. Ve bu mücadelenin içinde engellilerin de, nöroçeşitlerin de ve eşit yurttaşlık hakkını savunmayı merkezimize alıyoruz, almaya devam edeceğiz. Barış olmadan demokratik erişim olamaz. Barış olmadan eşit yurttaşlık olamaz. Barış olmadan özgür ve engelsiz bir yaşam kuramayız. Biz bu çalıştayda bir kez daha ilan ediyoruz ki barış aynı zamanda bir engellilik politikasıdır. Barış aynı zamanda bir nöroçeşitlilik politikasıdır. Ve bunun hayata geçmesi için elimizden gelen her türlü çalışmanın ve çabanın içinde olacağız. Biz bu sorunların yerelden çözülmesini kesinlikle çok önemsiyoruz.
Burada yerel yönetimlere çok önemli görev ve sorumluluklar da düşmektedir. Ama yerelden çözülmesi demek tek başına belediyelere, yerel yönetimlere yıkılacak bir mesele olmadığını da gayet iyi farkındayız. Bunun merkezi planlamasının merkezi hükümet tarafından yapılması, gerekli bütçenin merkezi hükümet tarafından ayrılması ve bu planlamaya uygun olarak yereldeki bütün kamusal kurumların bu konuda üzerine düşen görev ve sorumlulukları yerine getirmesi acildir, elzemdir. Ve DEM Parti olarak ayrı okullar, ayrı sınıflar, ayrı tatil köyleri, e, toplumu bu şekilde ayrıştırma, açık bir ayrıştırma ve bu ayrımcılık yaklaşımlarının devletin de bu politikalardan vazgeçmesi gerektiğini vurguluyoruz. Bunların hiçbiri eşitlik olarak adlandırılamaz. Yaşamı tüm renkleriyle bizler yeniden ve hep beraber kuracağız. Ve DEM Parti olarak şunu bir kez daha açıklıkla ifade etmek isteriz ki, eşitlik farklılıkların yok sayılması, farklılıkların gözetilmesiyle sağlanır. Bedenleri değil, toplumu eşitleyeceğiz. Bu herkesin bir ana ilkesi haline gelmelidir. Ve bugün burada Türkiye'nin dört bir yanından bu çalıştaya gelen, hep birlikte bugün bu güzel çalıştayı gerçekleştirecek olan akademisyenler, engelli yurttaşlarımız, arkadaşlarımız, otistik bireylerin, sağır otistiklerin, Down'lu gençlerin, nöroçeşitli kadınların hayatına dokunacak yeni bir yerel yönetim çalışmasını ve anlayışını bugün hep beraber konuşacak, hep beraber tartışacağız. Ve bizler buradan bir kez daha diyoruz ki, hiç kimsenin lütfu değildir. Herkesin kendi hakkıdır, varoluş sebebi olmalıdır. Ve bizler bu mücadeleyi hiç kimseyi dışarıda bırakmadan, herkesin onuruyla, kimliğiyle, farklılığıyla, eşit yurttaşlık hakkı temelinde engelsiz bir hayatı hep beraber kuracağız. Bunun çalışmasını hep birlikte yürüteceğiz. Evet değerli arkadaşlar, sözlerimin sonlarına yaklaşırken izniniz olursa dün Türkiye tarihinde çok önemli bir gelişmeye bütün Türkiye ve dünya kamuoyu olarak birlikte tanıklık ettik. Ondan da kısaca bahsederek sözlerimi tamamlayacağım. Biliyorsunuz dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kürt sorununun çözümü barış süreciyle ilgili oluşmuş olan bir komisyon ve o komisyonun dün tarihi bir karara imza attığına tanıklık ettik. Nedir bu tarihi karar? İmralı ziyaretini gerçekleştirme kararı.
Değerli arkadaşlar, bu karar gerçekten tarihi bir karar. Ama üzülerek ifade etmeliyim ki bizler bu kararı komisyona üye olan bütün milletvekili ve siyasi partilerle birlikte bir konsensüsle, bir oy birliğiyle bu karara varmak isterdik. Ama öyle olmadı. Oy çokluğuyla bu karar çıktı ve belirlenen komisyon önümüze giderek Sayın Abdullah Öcalan'la görüşme gerçekleştirecek ve Sayın Öcalan'ın yapmış olduğu barış ve demokratik toplum çağrısıyla ilgili görüşmeler yapacak. yüz yıllık bu ülkenin yüz yıllık sorunu olan Kürt sorununun çözümüne dair Sayın Öcalan'ı dinleyecekler. Bizler bu kararın elbette halklarına da barışın tesis edilmesine ve bunu bizim bütün seksen altı milyon yurttaşımıza armağan edebileceğimiz bir sonuca vesile olmasını diliyoruz. Ama üzüntümüz o ki bu ülkenin, yani Cumhuriyet'in kurucu partisinin adaya gitmekten imtina etmesi ve bu sürece olan yaklaşımı bizler tarafından üzüntüyle karşılanmıştır. Yine üzülerek ifade ediyoruz ki yüz yıllık inkarcı ve imha siyasetinin yarattığı kodlar yeniden ve yeniden diriliyor. Oysa bizim bu dönemde, bu dönemin özgünlüğünde yaratmak istediğimiz şey bu kodları ortadan kaldırmak, cesareti güçlendirmek, cesaretin bulaşıcılığını en yüksek seviyeye taşımaktı. Bu dönemde yine en büyük amacımız ezberlerin bozulmasıydı ve bu ezberlerin bozulması somut adımların atılmasıydı. Değerli arkadaşlar, bizler hangi partiye mensup olunursa olunsun, hangi ideolojiden besleniyor olursak olalım, Kürt sorununun çözümü, barış ve demokratik toplum inşasını en ön plana koymak gibi tarihi bir görev ve sorumlulukla karşı karşıyayız. Demeye devam edeceğiz. Bu süreç hiç kimsenin ve hiçbir siyasi partinin dar manada çıkarlarına ya da iktidarlarını korumalarına ya da iktidar olmalarına araç haline dönüştürülecek bir süreç değildir. Bu süreç tarihi bir süreçtir ve bugüne kadarki bütün deneyimlerden farklı olarak son derece özgün ilerlemektedir. Barış siyasi partilerin dar manada çıkarlarından daha evladır ve buradan hareket edilmelidir. İster dolaylı ister doğrudan barış ve çözüm karşıtlığı yapanlar asla bundan siyaset devşiremezler, bundan barış çıkaramazlar, buradan demokratik bir Türkiye yönetimi çıkaramazlar. Dönem barışa ve çözüme odaklanma dönemi, bölgesel, küresel ve Türkiye siyasetini doğru okuma dönemi, dönem tarihin doğru sayfasında yer alma dönemi ve bununla ilgili bizler Ayak diyenler, ayak direyenler, çözüm sürecine kökten karşı gelenler, karşı gelenler ya da dönemsel anlamda buna katkı vermekten imtina eden her kesime buradan bir kez daha sesleniyoruz. Ne olursa olsun elimize geçmiş bu tarihi fırsatı barışla, onurlu bir barış ve demokratik bir çözümle taçlandırmak zorundayız. Hiç kimsenin bundan kaçma lüksü ve hakkı yoktur. Bu kararın kalıcı bir barışa vesile olmasını ümit ediyoruz. Yüz yıllık inkar ve imha siyasetiyle derinleştirilen Kürt sorununun çözülmesiyle ilgili herkesi olanca gücüyle katkı vermeye bir kez daha davet ediyoruz. Ben bu duygu ve düşüncelerle hepinizi bir kez daha selamlıyorum. Yine bu çalıştayda emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorum partimiz adına ve bu çalıştayın son derece verimli geçeceğine inanıyorum. Hepimize başarılar diliyorum. Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Em ji bo axaftina hevserokê me.